Merhaba arkadaşlar, az önce ekrana verdiğimiz görüntüler gibi siz de benim gibi uyanamama sorunu yaşıyorsanız o zaman aynı sendromun yolcusuyuz demektir. Uyku bedenimizin en temel ihtiyaçlarından birisidir. Uykusuz kalmış bünye adeta zembereği boşalmış bir saat gibi olur.
Şok şok şok. HalicMehmet neden uyanamıyor?
Uyumak güzel de peki ya uyanmak? Hele hele pazartesi sabahları nasıl bir zalim eziyetidir o. Yatak yorgan tutar elimizden nazlı bir yar gibi gitme efendim gitme kal benimle der. Nasıl bir kıyamettir öyle, değil mi? Sizce neden uyanmak istemiyoruz? Hayatı yaşamak için değerli bulmuyor muyuz acaba? Yoksa şu an yaşadığımız hayattan mı pek memnun değiliz? Özellikle sabahları uyanmak size yeni sıkıntılara uyanmak veyahut tahammül edemeyeceğiniz insanların yanına gitmek için uyanmışlık sendromu mu katıyor acaba? Yaptığınız iş çok yoğun veya çok mu stresli? Öğrencilik dışında tabii. Bu soruların herhangi birisinin cevabı evetse sorunun kökeni tamamen psikolojiktir arkadaşlar. Bunun için evinizi, okulunuzu, iş yerinizi veyahut herhangi bir yeri değiştirmenize hiç gerek yok. Acı ama gerçek, öyle bir imkan da yok. Kendi kendinize verebileceğiniz en doğru kararsa bakış açınızı değiştirmek. Yani buradan değil de buradan bakmak veyahut buradan bakmak. Farklı yönlerden bakmayı deneyin efendim. Yaptığınız işi sevmek için kendinize 5 tane neden belirleyin. Ve kendinizden bir tane daha dünya üzerinde olmadığını unutmayın. Sizin enerjiniz çevreniz için de etkili olmasını istiyorsanız sabah kalktığınızda bir kez aynaya bakın ve kendinize gülümseyin. Böyle. Sırıtın. Hatta halay bile çekebilirsiniz, ne diyeyim. Sadece siz mutlu olun. Klasik olan İsviçreli bilim uzmanları diyor ki uyuyup da uyanamamanın çaresi müzikte efendim. Bilinçaltı telekinezi zımbırtısıyla birlikte uyumadan önce veya uyandıktan sonra kısa süreli rahatlatıcı müzikler dinlerseniz gününüz daha enerjik ve daha verimli geçiyormuş. Bu yargıya sizin de uymanızı isterim. Bunu bir daha düşünün efendim. Hayatta sadece sizden bir tane var. Kendinizi yıpratmaya değer mi? Hayır. Düzenli uykunuzu uyudunuz diyelim. Enerjinizi de aldınız. Hayatta sizden güzeli yok efendim. Evet, benden söylemesi sizden uygulaması arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar diyelim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.